Doğru bir yaklaşım değil, bir de zaten de yapamazsınız. Çünkü bütün dünya internet üzerinden elde edilen kazançlarla, ekonomik kazançtan bahsetmiyorum, İşte bilgi kazancı, beceri kazancı ya da iletişim kazancı içindeyken, bilginin yarılanma ömrü internet sayesinde çok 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 kısalmışken, çocuktan bunu esirgemek demek aslında o da ihmal demek. Dolayısıyla interneti çocuktan esirgeyemezsiniz, esirgememek de gerekiyor. Burada önemli olan çocuğun interneti amacına uygun kullanması, etik kullanması ve internetten gelebilecek zararları fark ederek ona göre hem gerekli tedbirleri alması hem de bir şey yaşadıysa bir an önce müdahale edilmesi için annesine, babasına, öğretmenine, sorumlu kişilere bunları bildirmesi noktasında interneti kullanmasına izin vermeli ve hatta belki desteklemeli. Çünkü bugün interneti kullanmayan bir çocuğun, internet kullanmayı bilmeyen bir çocuğun bir bilgisayar programı kodu yazmasını bekler misiniz? Elbette ki bilgisayarı kullanabiliyor olmalı, interneti kullanabiliyor olmalı ki yarının dünyasında var olabilsin. Üreten bir birey olarak var olabilsin. Bunun için de bugünü güvenli tutup ama destekleyici olmak lazım.